Neriman, Yusuf iyi mi?
Yusuf iyi. Başka hastaneye sevk edecekler, haber vereyim dedim.
Başka hastaneye mi?
Bu kadar çabuk mu?
Sen ne yaptın? Alabildin mi paranı? Verdiler mi? Suna? Suna orada mısın?
Buradayım, buradayım. Saçma sapan konuştu işte. Vermedi. Benim oğlum ölüyor Neriman. Yusuf'um ölüyor. Can parayla ölçülür mü Neriman? Benim oğlumun canı 200 bin lira mı? Söylesene.
Suna.
Söylesene.
Tamam arkadaşım, bak sakin ol. Kaybetme kendini, tamam mı?
Neriman, benim bu parayı bulmam lazım. Bu parayı bulmam lazım. Çocuklar sana emanet.
Tamam, tamam merak etme sen.
Simsiyah
Siz de bizden birisiniz. Aynı mahalledeniz. Yokluğun, çaresizliğin ne demek olduğunu bilirsiniz.
uzaklarda bir yerlerde
Beni öldür, oğlunu yaşat. Bu kadar basit.
doğuyor. Biliyorum. Dönence. Simsiyah gecenin koynundayım, yapayalnız. Uzaklarda bir yerlerde güneşler doğuyor. Dönence.
Kupkuru bir ağacın dalıyım, yapayalnız. Uzaklarda bir yerlerde bir şeyler kök salıyor. Çatlamış dudağımda ne bir ses ne bir nefes. Uzaklarda bir yerlerde türküler söyleniyor.
Merak etme, ben bir okulu bitireyim, avukat olayım. Elini sıcak sudan soğuk suya sokmayacağım.